Oldu mu?
Oldu. Ama biraz rujun sanki bir soluk kalmış gibi, onu değiştirelim.
Yok ya, abartmasak. Ben zaten çok utanıyorum.
Aa, neyden utanıyorsun? Sen gelinsin. Bugün istediğin gibi süslenebilirsin. Senin günün. Hem bak sevdiğin adamla da evleniyorsun.
Üf, ben hala inanamıyorum Gülsüm ya. Namık Bey beni evden kovunca ben sizden ayrı düşeceğim diye.
Ay tamam tamam sakın yapma. Bitti geçti her şey. O kadar makyaj yaptık ya. Akıtacaksın. <laughs>
Tamam.
Gülsüm, Hülya gelebilir miyim?
Gel gel.
Ya Hülya, ne güzel olmuşsun sen. Ya dilsiz bayılmasın şimdi seni görüp.
Ya <laughs> teşekkür ederim Abidin Bey. Sağ olun.
Ya Gülsüm, ben kravat seçemedim de bana yardım eder misin?
E, odanda takım elbisen, ona göre bir şey seç işte.
Yok, sen gel bir.
Ha. Geliyorum ben o zaman hemen. Rujunu da alırım.
Tamam.
Ne oldu?
Gülsüm, ben biraz kötü oldum ya.
Neden?
Senin için. Yani Dilsiz'le Hülya böyle telli duvaklı güzel düğün yapıyorlar. Biz bir nikah dairesinde öyle kuru kuruya evlendik. İçim buruluyordur diye vallahi aklım sende ha.
Ya ben çok mutluyum. Sen benim elimden tuttun. Kocamsın. Oğlumun babasısın. Hiç aklına böyle şeyler getirme ne olur.
Ben de dünyanın en şanslı adamıyım herhalde ha.
<laughs>
Hem sonra nikah tazeleriz. Ha? Her şey ikimizin istediği gibi olur.
Olur tabii. Hadi sen git şimdi Dilsiz'e bak. Heyecandan ölmek üzeredir. <laughs> Hadi git.
Tamam.
Ay rujumu unutuyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.